Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet. Bugün sizler için yepyeni bir sunucu tanıtımındayız arkadaşlar. Biliyorum yine sunucu tanıtımlarının cılkını çıkartmaya başladım. Normal içeriklerimize en kısa sürede geri döneceğiz arkadaşlar. P V P atacağız. Ada kuracağız. Carttır, curttur kendimiz yapacağız. Yine Talha kardeşim var ve bugün Haylazlar, Haylaz oyuncu sunucumuz e, Tek Skyblock, Tek Blok Skyblock. Tek Blok Skyblock'da arkadaşlar çok güzel, akıcı bir şekilde. Ben çok hoşuma gidiyor gerçekten yani. Bakalım bunlar, he burası şey e, site arkadaşlar. Siteye de şöyle kaba bir şekilde bakalım. V I P önemlisi bizim için. yirmi T L'ye bir aylık V I P Iron V I P olarakmış. Özellikleri de bu arada bayağı bir gördüğünüz gibi hediyeleri bayağı var arkadaşlar. Ve en yüksek V I P'i de Obsidian V I P yüz T L olaraktan ama ölümüne de eşya ve rank veriyor arkadaşlar. Özellik veriyor. Fly'ınız, yartınız, yurtunuz, her şeyiniz oluyor. Adamda iyi vakitler dilerim. Dost edinmeyi unutma, hepsini kaybettim. Aga. Aga be.
Yani
Geldim. He bu şey. Selamlar, karnım çok aç, lütfen bana yardım et. Doymama yardım olursan size hediyelerimi verir. Bu eventte arkadaşlar, eventte kazandığımız kemikleri bu kurt kardeşimize veriyoruz. O şekilde de biz de karşılığını alaraktan e, bir ödül veriyor diyeyim bize. Arenasına bakalım. Şimdi biz P V P'ci olduğumuz için arkadaşlar arenası bizim için de önemli. Arenası tarzmış bu arada. Fakat arenaya gelir gelmez mi V S atıyoruz? Gel bakayım seni bir keseyim mi? Ana vurabiliyormuşuz lan.
yok.
İtem düşecek mi peki?
Deneyelim mi abi?
Kazmayla vurulmuyor ki anasını satayım. İtem düşmüyor ya büyük ihtimalle. Aynen düşmüyor. Bu arada ben kötü değilim arkadaşlar. Kazma vurmuyor gördünüz yani. Warp orman yazıyorum lan, psikolojik ben öldüm ya. Şimdi açık arttırma ve spawnımız varmış arkadaşlar. Köylü takasımıza bir gidelim. Köylü takasımıza bakalım hızlı bir şekilde. Şu anda sunucu gördüğünüz gibi arkadaşlar birazcık aktifi düşük. Neden? Çünkü sabah saatlerinde video çekimini yapıyoruz. Bu sebepten ötürü aktif birazcık düşük. Açık arttırma varmış burada. İhale sistemine koyulduğu eşyaları buradan alabiliyormuşuz arkadaşlar. Geç. Bu ne? Burası köylü takası da köylüler gitmiş lan. Artık yok köylü. Burası blok bilgi arkadaşlar. Burada hangi bloğun kaç level olarak verdiğini görebiliyorsunuz rahat bir şekilde. Tekrardan warplarımıza bakalım. Şimdi spawner kasası burada arkadaşlar. Aynen spawnerlarımızı çıkartabiliyoruz. Para kasası varmış. Burada para para değerli bir şey anladığım üzere. Maksimum otuz K verdiğine göre. Aynen para değerli bir şey. Burada da on beş K falan veriyor arkadaşlar.
Water.
Vote, vote slash vote yazarsanız arkadaşlar e, burada gelecek olan linkten gidip siz de votenizi vererek vote kasası anahtarınızı alabilirsiniz. Hem sunucuya yardımcı olmuş olursunuz hem de hızlı bir şekilde kasılmış olursunuz değerli arkadaşlarım.
Galiba bu en iyisi abi.
Hangisi bu mu? Aynen şey Elytra falan var ya, bu Poseidon kasası herhalde ücretlidir bu.
Hı hı.
Büyük ihtimalle.
Şimdi kaplumbağa yumurtası diyor. Kaplumbağa yumurtasına ben fetişim var biliyor musunuz? Kaplumbağa yumurtası istiyorum da hiçbir yerde bulamıyorum. Ya panda ya kaplumbağa. Bana ikisi lazım. Bu ne? Ha, burası direkt Ender sandığıymış. Şimdi bir tık da spawnlarını geziyorum arkadaşlar. Şöyle bir spawn yazalım. Bakalım spawnlarını build tarzında nasıl bir görsel güzellik sunmuşlar bize. Fly'ım var mı? Fly'ım yokmuş. Spawn'da fly açılmıyor arkadaşlar. Hem de gezerken burada kabaca bir şekilde bakalım. Burada market menümüz varmış. Çalışma masasından e, burada görebiliyormuşuz arkadaşlar. Burada tarımdır, arttırıcı, arttır markete bakabiliyoruz. Komut alma menüsü mü? Onu güncelleyecekler herhalde. Komut alma menüsü yokmuş arkadaşlar. Spawn, ha?
Vote de aç, Vote de açılmamış daha.
Vote'yi aktif ederler. Ee, bakalım bakalım bakalım. Şu anda yani tek yani Skyblock olaraktan map'i de bence hoş. Bu şekilde gördüğünüz gibi yani havada süzülen adalar şeklinde yapılmış. Benim gerçekten bu tarz şeylere hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bu yüzden önem verilen yerler bence daha hoş, daha başarılı olma ihtimali yüksek yerler oluyor. Bayağı şu mesela bak şuralarda da yapılmış ya mesela. Uçan balon deniyordu değil mi? Aynen. Uçan balonlar çok başarılı. Neyse adamıza gidelim. Şimdi arkadaşlar tek skyblock, tek blok skyblock. Aynen. Tek blok skyblock oynarken buradaki ilk önceliğimiz biz burada bir tane bloğun üzerinde başlıyoruz. Biz tabi birazcık bloğu kırdık arkadaşlar sizden önce. Hayvanlar tıktıkça bu sunucuda arkadaşlar hayvanlar stackleniyor. Buraya birazcık kazalım. Hem de siz de görmüş olun. Şuraya da bir tane sandığını koyalım arkadaşlar. Hayvanları bu arada ben şunu anladım. Öldürünce hepsi birlikte ölüyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Mesela bak iki tane tavuk öldürdüm. Hepsi ölüyor. O yüzden e, hayvanları öldürürken dikkat edin. Yani bir tanesini öldürdüğünüzde tabii sınırsız bir şekilde hayvan çıkıyor. Hayvanla birlikte de arkadaşlar yaratık da çıkabiliyor. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Bak mesela buradan kırmaya devam edelim. Elmas çok zor çıkıyor. Bak sandık geldi, gördün mü? Şerefsiz.
Koydum hepsini.
Nasıl hızlı anasını satayım.
Koydum hepsini abi.
Abi benim kaz, balta kırıldı. Burada ürünleriniz çıktıkça biz şimdi iki kişi olduğumuz için tabii.
Vallahi.
Burada demirimiz var mı başka? Demirimiz bir tane daha varmış. Demir var mı sende?
Yok abi.
Şurada bir yemek ısıtalım hem de. Tamam, bunları da koyalım şöyle sandığa. Toprakları ver. Topraklarla ben birazcık adayı genişleteyim. Fly'ım varmış.
İki tane top.
Öldür öldür. Hayvanları da ben öldürme taraftarıyım. Neden? Çünkü gerek yok. Hayvanlar bence gereksiz bir şey arkadaşlar. Şurada meşe odunlarımı da alayım. Adamı da meşe odunlarıyla yapacağım. Burayı bir tık çiftlik için kullanacağım için öyle yaptım. Burada birinci olay benim tabii YouTuber olduğum için fly'ım var arkadaşlar. Sizde büyük ihtimalle fly olmayacak. Baştan söyleyeyim. Veyahut da V I P alabilirseniz tabii ki V I P almanızı da öneririm. Sunucuda zaten şu şekilde gördüğünüz iki tane V I P kardeşimiz de var. Bir tek şey Talha burada bahtsız bedevi.
Ye-
<laughs> Talha hariç herkesin bir yetkisi var arkadaşlar. Buradaki toprakları ben bir alayım. Yere düşmeden hiçbiri. Buradaki toprakları ben bir tane taş kürek yapayım hatta, hiç uğraşmayayım bunlarla. Hatta büyük ihtimalle arkadaşlar bu sunucuda e, geçici bir süreliğine oynayabiliriz. Sizler de gelip bize katılırsınız. Tam bir tane taşım varmış zaten, hatta taş kürek yapayım.
Two thousand years later.
Şimdi adamızı da genişletmeye başladık. Buraya güzel bir farmımızı kurarız. Burada bloklarımızı koyalım. Blokları kaçırmayalım. Bayağı da toprağımız varmış aslında ama ikinci part için. Lan domuz eti haram haram. Domuz etini aç pişirme. <laughs> Kaşlarla da at falan çıkarsa kaşlarla at bağlarız. Bu e, arkadaşlar şimdi şeyler var. E, nasıl desem sizlere. Buralarda leveller var. Slash upgrade mi? Şöyle bir x yazayım arkadaşlar. İste neler varmış. Takım, rütbe, en iyi adalar, set home, ban listesi, görevler. Görevlerimiz varmış. Çeşitli görevler, savaş görevleri, çeşitli görevlere falan bakacağız onlara bak. Buralarda görevler var arkadaşlar. Şu anda ben bakamıyorum. Büyük ihtimalle YouTuber rankına sağlanmadı bunlar. Bunlara siz tabii ki de gelip ulaşabilirsiniz. Her şeyde mükemmel olmaz yükseltme. Normalde ee, tek tek blok, skyblock'ta arkadaşlar bunları kazdıktan bir süre sonra, aa inci çiçeğini alan, inci çiçeğini ver bakayım. Onları kazdıktan bir süre sonra arkadaşlar otomatik bir şekilde kendisi çağ atlıyor. Mesela şu anda sadece taş, odun falan kazıyoruz. Bir süre sonra işte netherite, nether bloklardır, carttır, curttur bu tarz şeyler yapmamız gerekiyor. Bak bakayım bu neymiş?
Çek.
Aa, ilk defa gördüm bunu. Belki büyür bu. Bunu kırma, bu kalsın. Şimdi en iyi adalarda birinci sıraya gidebiliyor muyuz? Bunun hangisinin adasına gidebileceğiz acaba? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi rehber arkadaşlarımızın adasına geldik. Onun da selamı var. Moinder kardeşim dün de izliyorsun. Sana da selam olsun. Adalarını güzel şekillendirmişler. Gördüğünüz gibi bak burada güzel bloklar yapmışlar. Onların sonsuz taşına bakalım. Taşınız nerede? Taşlarına bakalım.
Aşağı.
Adamların taşlarında ne çıkıyormuş acaba? Çağ var mı? Aa bak adama kar bloğu geliyor. Kır kır.
Biz fakiriz abi ya.
Ya bunlar bunlar bayağıdır oynuyor mu? Baksana adamın adası ne kadar geniş. Yani bak normal Skyblock gibi oynuyorsunuz arkadaşlar. Sınırsız kaktüs farmı falan filan yapabiliyorsunuz. Bu arada Demir Golem farmı videosunu da izlemediyseniz shorts videoları kısmından izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada videomu buraya kadar izleyen kardeşlerimiz de videoyu beğendiyse teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Cansınız. Sunucuyu beğendiyseniz açıklamadaki açıklama kısmındaki bilgilerden sunucuya gelebilirsiniz arkadaşlar. Ve onunla birlikte Reap Discord'da katılabilirsiniz. Sürekli aktif şekilde çekilişlerimiz de oluyor arkadaşlar. Rehberlerimize de teşekkür ederiz. Onlar da bize bak bu şey yaptılar. Onların dediğim gibi çağ sistemi var arkadaşlar. Çağı yaptıkça yükseliyor. O adaletini sağlıyordur sunucu kendi kendine. Seviyorum sizler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.